Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arka arkaya ben yine okurum yavaştan. Sarı Kırmızılılarda herkes bireysel hedeflerinde de zafer planlıyor. Bir şampiyonluktan fazlası. Mertens Mata kariyerlerinde ilk lig şampiyonluğunu isterken Icardi de yeniden vitrine çıkmanın peşinde. Boey Dubois Fransa milli takımını gözlüyor. Gomis'in hayali ise kulübün en golcü yabancısı olmak. Aslında Ceyla az önce konuştuğumuz konuya Mehmet Özcan'dan bir haberle destek yapmış olduk. Zira hem oyun gelişiyor hem de oyuncuların gelişimi üzerine hedefler burada var. Madde madde. 1. Futbolculuğu döneminde Galatasaray'da 7 şampiyonluk gören Okan Buruk teknik direktör olarak da aynı mutluluğu istiyor. 2. Dünya yıldızları Mertens ve Mata'nın henüz lig şampiyonluğu yok. İki oyuncu da kariyerlerindeki eksik parça istiyor. 3. Paris Saint Germain'de dibe vuran Icardi atacağı gollerle tekrar Avrupa piyasasında vitrine çıkmaya odaklandı. 4. Kamerun'u bekleten Boey'nin Fransa milli takım hayali var. Leo Dubois da tekrar milli takıma seçilme hedefiyle Galatasaray'da. Sevilla'ya 5 transferi gerçekleşmeyen Nelson sergileyeceği performansla Avrupa'nın büyük kulüplerinden birine transfer olmanın planını yapıyor. 6 Galatasaray kariyerinde 42 golü bulunan Gomis 48 gollü Baroş'u geçerek Hacı'dan sonra Sarı Kırmızılı kulübün en golcü yabancısı olmasını hedefliyor. Onu da bence güzel bir derleme haberi olarak seslendirmiş olduk. Bir sonraki haberimiz. Boey bu arada devlerin radarında. Galatasaray'da bu sezon gösterdiği performansla tüm dikkatleri üzerine çeken Sacha Boey devlerin radarına girdi. İtalyan basını Real Madrid'le Liverpool'un sağ beki takibi aldığını duyurdu ki Liverpool'la ilgili ciddi bugün haberler vardı. Fransız basını Paris Saint Germain'in yıldızları Messi, Neymar ve Mbappe'nin sezon başında Başkan El Halafi ile bir araya gelerek Icardi'nin takımdan gönderilmesini istediğini yazdı. Sportif direktör Campos'tan durumla ilgilenmesini istedi Helafi ve Campos Real Madrid ve Barcelona'ya önerildi. Ancak iki grup kulüpte tangocuyu istemedi. Icardi'yi üçlü gönderdi diye de bir ekstra haber vardı, uydu haber diyelim. Onu da buraya seslendirerek dile getirmiş olduk. Bu arada Real Madrid, Liverpool tabii çok büyük takımlar konuşuluyor. Fransa milli takımıyla da adı anılıyor. Geçen sezon Rennes'de 1 milyon 150 bin euroya transfer olarak Galatasaray'a gelmişti. Boey, Dubois'ın sakatlığından sonra forma şansı buldu. Vazgeçilmez isim oldu. Bir gazete daha vardı değil mi Yasin? Icardi hazır. Arjantin'in özel hayatındaki sorunları bir kenara bıraktı. Yeniden saha içine odaklanan ve idmanlarda en çok çalışan isimlerden biri olan futbolcu Buruk'la görüştü. Kendimi çok iyi hissediyorum. Forma bekliyorum dedi. Wanda Nara ile yaşadığı sorunlar ve sosyal medya paylaşımlarıyla gündeme geldi Icardi. Kayserispor maçında 11'de forma giymek istiyor. Konya maçının son bölümünde oyuna dahil oldu deneyimli oyuncu. Demirspor deplasmanında sakatlığı sebebiyle kadroya alınmadı. 29 yaşındaki oyuncunun Kayserispor maçına ilk 11'de başlamak istediği belirtildi. Gomis kulübeye geçecek.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazeteden haberlere bakalım. Galatasaray'dan sürpriz transfer hamlesi. Galatasaray'da Ocak ayı ve sezon sonu için transfer çalışmaları şimdiden başladı. Teknik direktör Okan Buruk'un yapılan hamlelerden memnun kalsa da Ocak ayı ve sezon sonunda belli başlı bölgelere transfer istediği ifade ediliyor. Sarı Kırmızılılar'da Icardi ile bir yıllığına anlaşma yapılmıştı. Sezon sonunda Arjantinli Yıldız'la yola devam etme olasılığı pek mümkün görünmüyor. Cimbom golcü transfer için şimdiden harekete geçti. Sarı Kırmızılıların radarına aldığı isimlerden biri ortaya çıktı. Galatasaray Rangers forması giyen Kolombiyalı golcü Alfredo Morelos'la ilgilendiği belirtildi. 26 yaşındaki forvetin İskoç ekibiyle olan sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Bunu fırsat bilen Galatasaray yönetimi Kolombiyalı santroforu sezon sonunda bedelsiz olarak renklerine bağlamak istiyor. Bu sezon Rangers'ta 9 maça çıkan Morelos 2 gol 1 asistlik performans sergiledi. 26 yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri 13 milyon euro olarak belirtiliyor. Song ve Eto'o, Sacha Boey'in peşine düştü. Galatasaray'ın genç yıldızı Sacha Boey, Kamerun milli takımını seçti. FIFA'ya başvuru yapıldı. Ancak Fransa milli takımına seçileceğine dair aldığı haberler yüzünden başarılı bekin kafası karıştı. Kamerun milli takım teknik direktörü Rigobert Song'a biraz daha beklemek istiyorum mesajı verdi. Dünya Kupası'nın başlamasına kısa bir süre kala Song ile Kamerun Futbol Federasyonu Başkanı Samuel Eto'o'dan sürpriz bir hamle geldi. İkili Boey ile temas kurdu. Eto'o, seni Dünya Kupası'na götürmek istiyoruz dedi. Song ise eğer kabul edersen sağ bekteki yerin hazır mesajı gönderdi. Bu arada Eto'o ve Song'un ortak aldığı karar çerçevesinde Kamerun milli takımının sorumlularından Raymond Kalla hafta sonunda oynanacak Kayserispor maçı için Türkiye'ye gelecek. Boey'i izleyecek. Aynı zamanda kendisine teklifi bir kez daha sunacak. Galatasaray idmanında Mertens Show. Galatasaray Spor Toto Süper Lig'in 10. haftasında Kayserispor'la oynayacağı maçın hazırlıklarını bugün yaptığı antrenmanla sürdürdü. Florya Metin Oktay tesislerinde dinamik ısınmayla başlayan idman, futbolcuların 3 grup halindeki 5'e 2 pas çalışmasıyla devam etti. Dar alanda pas ve pres çalışmasının ardından yarı sahada 1'e 1, 2'ye 2 ve 3'e 3 atak varyasyonları çalışıldı. Teknik direktör Okan Buruk yönetiminde ve tam kadro yapılan antrenmanda futbolcular yarı sahadaki gol çalışmasından sonra 3 takımlı turnuva gerçekleştirdi. Sarı ekibin kazandığı turnuvada en çok golü Belçikalı Yıldız Mertens kaydetti. Galatasaray yarın saat 16'da yapacağı antrenmanla Kayserispor maçı hazırlıklarını sürdürecek.
Galatasaray'dan Cristiano Ronaldo açıklaması. Galatasaray 2. Başkanı Metin Öztürk sponsorluk anlaşmasında açıklamalarda bulundu. Öztürk son zamanlarda Galatasaray ile adı geçen dünya ünlü futbolcu Cristiano Ronaldo ile ilgili de konuştu. İmkan ve ihtiyacın buluşması lazım. Okan Buruk hocamızın yönetiminde takımımız ivme aldı ve iyi gidiyor. Eski dönemlerden hatırlarız. Gelen stardır ama o bölgenin ihtiyacı mıdır? Değilse hep sıkıntı yaşanmıştır. Bu senenin gündeminde Cristiano Ronaldo yok. Galatasaray Türkiye'yi dünyada en iyi şekilde temsil eden markadır. Galatasaray'da Ronaldo'yu konuşmaktan çok sistemi, projeyi ve planlı olmayı konuşmalıyız. Dünya yıldızını kadromuza kattık. Önemli olan bunlardan en yüksek verimi almak. Morutan dönecek mi? Menajeri açıkladı. Galatasaray'dan sezon başında İtalyan ekibi Pisa'ya kiralanan Morutan'ın menajeri Gigi Becali, La Nazione gazetesine konuştu. Yeni takımında 11'e girmekte zorlanan Morutan'ın zamana ihtiyacı olduğunu söyleyen Becali, sabır gösterilirse takımın kilit oyuncusu olur. Morutan Pisa'da beklenen performansı verecek. Genç bir oyuncu ve sabır gösterilmesi gerekiyor dedi. Morutan'ın geçen yıl Galatasaray'la sezona iyi başladığını ancak çeşitli nedenlerden dolayı gerçek değerini gösteremediğini vurgulayan Becali, Pisa onun için yeni bir başlangıç. İtalyanca öğreniyor. Marin ve Rus ona yardım ediyor. Yavaş yavaş istenen performansı verecek. Pisa ona güveniyor ve Romanya milli takımı onu bekliyor açıklamasını yaptı. Pisa'nın Morutan'ın bonservisini satın alma hakkına sahip olduğunu kaydeden Becali, eminim özellikle Ocak ayından sonra Pisa'nın önemli bir oyuncusu olacak. Türkiye'ye döneceğini zannetmiyorum ifadelerini kullandı. Transfermarkt verilerine göre 3,5 milyon euroluk piyasa değeri olan Morutan, Pisa formasıyla 8 maça çıktı. Rumen oyuncu bu maçlarda 1 gol attı, 2 de asist yaptı. Serie B'de ilerleyen haftalar Rumen oyuncuya iyi gelmedi. 23 yaşındaki futbolcu en az 25 maçta 45 dakika forma giyerse ve takımı Serie A'ya yükselirse İtalyan kulübünün zorunlu olarak 5,5 milyon euro ödeyip bonservisini alması gerekiyor. Morutan şu ana kadar 4 maçta 45 dakikadan fazla oynayabildi. Torreira için Galatasaray'a müjdeli haber geldi. Sezon başında Galatasaray'a transfer olan Torreira'nın mutsuz olduğu Fiorentina'ya dönmek istediği iddia edilmişti. İtalya'dan gelen bu iddia yine İtalya'dan yapılan bir başka haberle yalanlandı. Dello Sport'a göre Torreira'nın Floransa'ya dönüşü pek mümkün değil. Geçtiğimiz günlerde yazılanların aksine Uruguaylı orta saha oyuncusunun Fiorentina'ya dönüş söylentilerine dair herhangi bir doğrulama yok. Son günlerde Floransa'da birkaç kez görüntülenen Uruguaylı orta saha oyuncusu bir süredir planladığı gibi şehirde bir ev satın aldı. Bir iş açma niyetinde olan kardeşleri ve babası Ricardo'nun taşınacağı dairenin tüm ödemelerini yaptı. Bu satın almanın Torreira'nın Fiorentina'ya dönmek istemesiyle bir alakası yok.
Muslera'dan ayrılık sözleri. Galatasaray'ın Uruguaylı file bekçisi Muslera, ülke basınına flash açıklamalarda bulundu. Dünya Kupası yaklaşıyor. Her zaman en iyi şekilde hazırlanıyorum. Dünya Kupası'na hazırlanmak ve orada oynamak inanılmaz. Bundan çok büyük zevk alıyorum. Oraya en iyi şekilde gideceğim. Benim için önemli olan geçirdiğim iki kötü sakatlıktan sonra Dünya Kupası'na sağlıklı bir şekilde gitmek. Benim yaşımda fiziksel sorunları her zaman yaşayabilirsiniz. Milli takım şu an geçiş aşamasında. Bu gittiğim 4. Dünya Kupası olacak. Benim için çok büyük bir gurur. Uruguay milli takım formasıyla çıktığım ilk maçın üzerinden tam 13 yıl geçti. Zaman çok çabuk geçiyor. Bana her zaman futbolcunun kariyerinin uçup gittiğini söylerlerdi. Bugün daha iyi anlıyorum. Değerlendiriyorsunuz, düşünmeye başlıyorsunuz. Bugün kendimi fiziksel olarak çok iyi hissediyorum ve üst düzeyde rekabet etmek istiyorum. Tabii ki futbolu başladığım yer olan Montevideo Wanderers'ta bitirmek isterim. Ama Galatasaray'la 2 yıl daha sözleşmem var. Kulübün ve ülkenin bana verdiklerine saygı duyma niyetindeyim. Galatasaray'a Doğukan Sinik cevabı. Galatasaray'da ilk ve tek gündem maddesi yerli rotasyonuna takviye. Belirlenen isimler arasında Doğukan Sinik de başı çekiyor. Ancak Hull City'nin patronu Acun Ilıcalı 4 milyon euro bonservis bedeli ödediği Doğukan'ın Şota döneminde iki maçta sadece 82 dakika oynamasından rahatsız. Yeni teknik direktörün genç oyuncuya daha fazla şans vereceğini düşünüyor. Erden Timur'a şimdilik olumsuz cevap verdi. Ocak ayına kadar göstereceği performansı görmek istediğinin altı çizildi. Galatasaray haberleri buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.